Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere SafetyNet Fix olayını anlatacağım. Sertifikasyon doğrulama hatası alanlar, SafetyNet'ten geçemeyenler, CTS Profile gibi kısımlardan, Netflix gibi platformlarda izleyemeyen ve hata alan kişilerin sorunlarını tamamen ortadan kaldıracağız. Bu nasıl diye soracak olursanız sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım şu an. Bu gördüğünüz resim değil. Şu an tekrar dene diyorum. Cihazım şu an gördüğünüz üzere geçiyor SafetyNet'ten, bir problem arz etmiyor. Sizlere 4 tane dosya paylaşacağım arkadaşlar. Birisi APK dosyası, geri kalan 3 tanesi Magisk için modül. Bu modülleri indirmeden önce arkadaşlar buradan ayarlar kısmına geliyorsunuz. Magisk Hide'ı açıyorsunuz ve sistemsiz host dosyasını ekliyorsunuz. Ekledikten sonra arkadaşlar burada sağ alt tarafta yer alan puzzle simgesine tıklıyorsunuz. Sizlere paylaşmış olduğum dosyaları tek tek sisteme yükleyeceksiniz. Artık neredeyse dahili depolamadan yükle kısmına tıkladıktan sonra dosyaların sizlere paylaşmış olduğum modülleri tek tek yükleyeceksiniz arkadaşlar. Öncelikle Magisk Hide Props Config var sağ üstte yer alan, onu yüklüyorsunuz. Sisteme yüklendikten sonra reboot system demeden tekrar geri deyip sonrasında bu kısma tekrar, yani bu klasöre tekrar geleceksiniz. SafetyNet Fix v1.1 modülünü yükleyeceksiniz. Yine aynı şekilde reboot system demeden tekrar buraya geleceksiniz. SafetyNet Pack 3.1.zip dosyasını yükleyeceksiniz arkadaşlar. Yine aynı şekilde reboot system demeden ana menüye geleceksiniz. Hatta burada Magisk'te şu an işimiz bitti. Sonra arkadaşlar sizlerle paylaşmış olduğum Magisk APK uygulaması var. Bunu kuracaksınız arkadaşlar. Şu an işlemleri ben yapmıyorum çünkü işlemleri yaptıktan sonra cihazımı yeniden başlatmam gerekiyor. Şu an yani telefondan Screen Recorder uygulamasından ekran kaydı aldığım için yapamıyorum. Çünkü videoyu tekrardan editlemem, düzenlemem gerekiyor ve kaliteli bir şekilde kaydı düzenleyemem. O yüzden bu şekilde yapıyorum. APK dosyasını yükledikten sonra reboot the system yapıyorsunuz ve işlem bu kadar. Yapacağınız tek şey bunlar arkadaşlar. Eğer bu tarz içerikleri beğeniyorsanız, bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve herhangi bir şekilde kafanıza takılan bir soru varsa bunu bana sormayı yorumlarda belirtin arkadaşlar. Tekrardan video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.